Hoş geldiniz beyler.
Bu videonun sponsoru Hellstore. Açıklamanın en üstündeki kodu ekrandaki yere yazarak ücretsiz 60 cent kazanabilirsin. 5 yıldır piyasada olan ve 1 milyonu aşkın kullanıcısı olan bu sitenin Coin Flip ve Classic adı altında iki farklı oyun modu var. Şansını denemek isteyenler için link açıklamada.
Bekliyor. Torsi B'den info alırken Majer'e bir tek attı. Sorun değil. Imorr arada bir tane kill buldu evden. 4 vs 400. Engine'den uzun smoke. Space flash. Kolio'dan side içi flash. Side içerisinde adam tek. Şu an onun üzerine binersek çok güzel olacak. Imor pit'te. Imor pit'ten çıkan adam helal sana kardeşim. 2 vs 4. Torsi short'tan gelmek isterken imorr kafasına teki bıraktı. Imorr onu da vurur oğlum. Helal sana oğlum. Imor'dan 4 kill'le. Imorr şu an backside'a bir tane smoke attı. Side'a giriş flash'ı gelecek. Pit'e molly gelirken Torsi Majer'i tekledi. Kolio balkondan hasar verebilir derken Engine'i vuramadı. Kolio 2 kill aldı. 2 vs 400. Logicman 1 kill. 2 vs 3'e kaldık şu an. Imor'un HP'si yok. Ekrem al bu eli Imor'la. Hadi oğlum. Ekrem şu an backside'ı smokluyor. Imor side'da tek başına. Ekrem pit'ten short'u kesiyor. Color'un 70 HP'si kaldı. Ekrem short'a oynayacak şu an. Ekrem short'u vurdu. Vur oğlum hem de onu Ekrem. Olmadı. Imor 1 vs 1. İkisinde 1 HP'si var. Imor 1 vs 1. Flav side'da. Imor birazcık sanki erken davrandı. Olmadı.
Rakip
3 banana başladı. Imor koş vur. <laughs> Helal lan sana. Torsi tek başına beyler. Şu anda evdeki adamın tek olduğunu bilsek. Aynen hızlanacağız. Hızlanacağız. Üzerine hızlanıyoruz. Torsi engine'i de düşürdü. Uzundan iki kişi giriyoruz. Şu an Ahmet ve Ekrem uzunda sıkıştılar. Ama A ev tarafındaki adam tek başına pite atladı. Color. Color Arch'tan çıkarken Ekrem onu yakalıyor. 3 ve 8 avantaj bizde. A'daki adamın AP olduğunu biliyoruz. Şu an pitte olduğunu da tahmin ettik. Pit üstüne Ahmet'ten çok güzel bir call ama Majer onu vuramadı. Majer onu vuramayınca şu an bir tık bekleyeceğiz. Ekrem sneaky şekilde sızdı. Pit'teki adamı gördü. Onu vurdu ama o arada Ahmet arkadan yakaladı.
Cross koydu.
Ve bekliyor. Arkadaşlar çok heyecanlı bir durum şu an. Çok heyecanlı bir durum. Al Ekrem böyle oğlum. Hadi oğlum. Flayav zıplarken Ekrem vuramadı. Şu an seri bir BRH gibi gelirken Color'a içine nade geldi. 50 HP'si kaldı. B'yi şu anda dörtlediler. Şu an B'yi dörtlediler. Biz o B'ye aynen geri dönelim B'den. Şu an seri bir şekilde A'ya girersek A'daki Kolio pit'te tek başına. Backside'e Majer'den bir smoke. Majer ev çıkıyor. Hızlanın lan. Hadi lan. Short'tan hızlan. Helal lan. Let's go. Beyler 4 vs 1 şu an üzerinde o adamın. Pit'teki adamın. Ama neden bunu görüyorum? Color'u görüyorum. Engine vur ko pit'i. Engine vur kardeşim, helal. 4 vs 4 kaldık.
Beyler, bombayı da kuruyoruz. Şu an 4 vs 4 bu eli alma imkanımız çok büyük. Let's go. Let's go. Let's go. Backside'de bir smoke var. Şu an engine'de bir tek flash var. Onun dışında başka bombamız yok. Torsiz'de molly smoke var. İmor, imor, vur oğlum onu, helal sana be. 4 vs 3 beyler, avantaj bizde. Rakibin bir tane AWP'si var. Denemeyebilirler. Denemek istiyorlar şu an. Side'a molly denemeyecekler. Denemeyecek. Hiç bize hiç vermedi. Çok güzel. İmor banana almak istiyor şu an. İmor tek başına arabayı vurdu. Klor'u da vur. Ah. Color şu an dedi. Color smoke içerisinden Ahmet'i vuruyor. Engine Revenge'i aldı. Macar o sırada B'ye ilerliyor. Smoke içine girmedi. 35 saniye kaldı. 2 vs 300. Yani Coolio o infoyu aldırırken Engine onu vursaydı belki ele alabilirdik ama şu an biraz zora girdik. Farkındaysanız şöyle çekeceğiz şu an. Ve Fleav tek başına. Şu an Engine ev yakın geldi. Engine elinde smoke'la yakalanabilir derken Coolio vuramıyor onu. <laughs> Engine helal kardeşim sana. Derken Majer şu an bananayı bekliyor. Majer de Fleav'ı düşürdü. 4 vs 2 avantaj bizde. Şu an Engine'den ev çıkışı bir smoke. Fake için. Color tek başına A site'da AWP. Ay pardon, Cory. Yanlış söyledim. Yanlış gördüm. Kusura bakmayın. Diyebilirdim. Aynen. Kilit adam. Yani Engine orada ölmediği için Coolio mezarlıktan bir kill çıkarttı. Önüne smoke bıraktı. O arada Ahmet evden vuruyor. Ahmet vur onu da pas. Helal kardeşim. Let's go. Torsi site'da tek başına Torsi'yi de indiriyoruz. Şu an 3 vs 2 avantaj bizde. Ekrem'den backside'e güzel bir smoke. Flare smoke içinden çıkmak isteyecek. Ona naif olmayalım. Ona naif olmayalım derken Ekrem'i vurdu. 2 vs 2 ama Flare'da bir EP var. Majer uzundan çok güzel bir freeze geliyor Majer'den. 2 vs 1 avantaj bizde. Ahmet freeze'ine devam ediyor. Ahmet de Color'u düşürüyor. Böyle güzel bir el geliyor ve 5 vs 5'e 5 oluyor durum. Let's Banana'yı almadık. Alma fake'i verdik şu an. Şu an tekrardan alıyoruz. Color, Imor ve Paz'ı atıyor. Engine sokuyor ikisini. Triple'daki Color Majer'i vurdu. Logicman Triple'ı vurdu. Engine Flare'ı vurunca 2 vs 3 kaldık. Trip Engine ilk kutu üzerinden bir kill daha aldı beyler. 2 vs 5 olan durumu 2 vs 2'ye getirdik şu an. Şu an Engine banana yolunu kontrol ediyor. Logicman da triple'a geçti. Coolio bananayı smokluyor. Beyler, farkındaysanız şu an Coolio ve Torsi'de bomba yok. Logicman'da bir molly, bir flash, bir nade var. Şu an zamanı oynarsak molly'miz var derken Engine CT'den bir kill daha çıkartıyor. Engine, sen ne yapıyorsun kardeşim benim? Helal olsun sana. Engine ve Logicman ikilisi. Logicman'ın entry'si üzerine Engine'den gelen 3 kill ile 2 vs 5 eli alıyoruz.
Color'da ilk kutu üzerine giderken onu duyduk mu? Duyduk mu? Imor duydu gibi. İlk kutuda ki Color'u ngin vuruyor. Boost'ta adam var. CT tarafında vuramadık onu. Flayav nasıl kurtuldu oradan anlamadım. Şu an 4 vs 5 avantaj bizde. Smoke'tan Engine'i vuruyor Torsi. Yani bu bildiğin unlucky. Başka diyebilecek hiçbir şey yok. Şu an 4 vs 4. Oynamayı istiyorlar. Retake atmak isteyecekler. Ahmet'e bir pre-shot gelmedi. Majer smoke içine girerken imorr CT'den bir kill çıkarttı. Paz Revenge'i alıyor Imor'un. 3 vs 2'yiz derken Majer CT pikliyor. Torsi 1 EP ile ekolamaya gidecek ve bu eli de alıyoruz beyler. 8-5 oldu. B rush geliyor. Fleav anti flash dururken Color Majer'i vurdu. Imor Color'u vuruyor. Fleav direkten Paz onu revenge'ini aldı beyler. 2 vs 3'üz. Bir kez daha yapın beyler şu işi. Yapın beyler. Logicman triple'a geçti. Üçgenden pick arayacak. Şu an Paz Boiler Ruins'teki fight'ı kazanamadı. Bir EP'si kaldı. İşler birazcık zora giriyor gibi görünüyor. Kitleri var. Logicman second box'ta bekliyor. Pick arayacak. Çok güzel. Bir pick aldı ama Ruins'ten gelen Color onu vuruyor. Paz 1v1. AWP'si var Torsi'nin. Paz'ın bir EP'si var. Alma imkanımız çok yüksek. Ve Paz bu eli alıyor. 10'a 5 oldu. <laughs> Let's go. <laughs> Imor kör oldu ama vuramadı. Majer de kör oldu, vuramadı. Orada bir kör fight'ı oldu. Majer'i Cory vuruyor. Engine oradan bir kill çıkarttı. Başka çıkartamadı. Logicman AF çıkmak istiyor. Boiler'a çıktı ama Color onu orada bekliyor. Paz da ortadan Color'u düşürdü. 1 vs 3 kaldı. Paz. Yapar mı bu işi? Ne diyorsunuz? Paz gelirken Fleav bir anda A patlayacaklar gibi bir his var derken Engine Fleav'a yakalandı. Uzundan A split geliyor gibi bir his var aynen. Uzundan şu an A split geliyor. Pit'te Ahmet uzuna flash atmak isterken düşüyor derken Logicman ve Macar birer kill çıkarttı. Logicman bir kill daha çıkarttı. 2 vs 2 kaldık şu an. Bombayı kuruyorlar. Beyler Kolio'da 20 EP var. Kolio'da 20 EP var. Derken Macar birinciyi vurdu. 1 vs 1. Kaptan. Kaptan. Kaptan onu da vur. <laughs> Güzel bir nade'le 8 canı kaldı. O adam öldü kardeş. O adam öldü. Heh. Imor da bitirdi. Cory şu an smoke içerisinde. Imor aradan MP9'ını atıp keleşini alıyor. Geri çıktı. Şu an Torsi uzuna bir smoke. Middle'ı almak isteyecekler. Ama middle'a biz setup yapmışız. Paz. Revenge'i alıyor Engine'in. Paz onu da vur oğlum. Helal sana oğlum. 4 vs 2. 11'e 8. Boiler'dan gelen Fleav var yalnız. Fleav'ı Logicman bekliyor olabilir derken Paz Fleav'ı da vurdu. Triple kill'den Paz. Imor. Corey'e çok güzel bir headshot. Durum 12-8 oldu. Ve de farkındaysanız yani Molly'leri bir tane derken imorr flash pick. Imor Color'u da vur. Color'u da vurdu. Pardon, onu Color'u Logicman vurmuş arkadan yardıma gelip. 5 vs 3 kaldık şu an. 13-8 durum. Derken A'dan reaction veriyorlar ama ngin Morris ile A rushlarını kesmek isteyecek. Aynen damage verdi. Üzerine bir de iki kişi vurunca ngin durumu 4 5 vs 1'e getirdi. Fleav tek başına short'ta. Logicman smoke içerisinden Logicman üzerine çıkacaklar.
Smoke'dan.
Bir flash geldi. Ekrem smoke'tan çok güzel bir kill aldı Corey üzerinden. Logicman kendini geri at kardeşim. Çok güzel. Helal. O arada Imor ve Majer'den rotate geldi. Fleav Engine'i düşürüyor. Fleav Jerry de yakaladı şu an CT'de. Şu an B'ye gitmesi kolu geldi. Çok güzel. B'de iki kişiyiz. Şu an B'de iki kişiyiz ve B'ye girmek isteyecekler. Logic hayır, B'ye fake verip şu an A gidiyorlar. Ama Paz mid'de yakalayacak mı? Paz çok güzel bir yerde. Şu an 3 kill çıkar Paz'dan. 1, 2. Ah, çıkmadı be. Çok az HP'leri var. Imor headshot attı mermiye. Nice try, nice try. Şu an 14-9. Full buy'ımız var. Second mid peek atmak istedik agresif bir şekilde. Imor bir kill aldı ama ardından Colio Color ikilisi 3 kişimizi düşürdü. Şu an Logicman tek kaldı. 1 vs 3 durumdayken bir kill çıkarttı Torsi üzerinden. Bomba T-Base'de sıkıştı. Colio oradan geçmek isteyecek Banana'ya. 1 vs 2. Logicman arkadan koşuyor. Çıkmadı. Bekliyor. Ay, Colio şu an smoke içerisinde bekliyor. Ekrem onu takip edebilecek mi? Ekrem onu tahmin edemedi. Küçük mini pitte derken şu an short'tan ilerliyorlar beyler. A'ya execute geliyor. Pas. Corey'i vuramadı. Pas. Kör oldu. ngin orada bir kill alıyor. Fleav Logicman'i indirdi. 3 vs 3 kaldık şu an. Imor smoke'tan çıkıp Fleav'ı vurur mu? Imor çıkıp vurur onu. Paz o. Hepsini vuracak.
Kuruyu
Torsi'yi vurdu. Imor bir kill aldı. Paz da Paz değil. Imor vurdu. Çok güzel. Oh oh. <clears throat> Heyecanlandım, bir bardak su içtim. <laughs> Majer'den çok güzel bir nade. Üzerine bir de kill geldi ama Color aradan <laughs> hiçbir şey yapmıyorlar ama Engine'den rotate geldi derken bir CT'ye flash. Majer vurdu. Coolio tek kaldı. 1 vs 4. Coolio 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 Logi'yi de vurdu. Paz arkadan geliyor. Kelimeler yetmedi. Kelimeler yetmedi. Paz'dan CT önüne bir flash. 10 saniye kaldı artık. Polio full kör oldu. Kuracak zamanı kalmayacak. Paz şu an diyor ki ilk ben oynayacağım sen oynama. İlk ben oynayacağım sen oynama derken Paz gidiyor. İlk oynuyor ve Coolio'yu vuruyor. İlk map'i kazanıyoruz. Ve